Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'du. Evet, bu oturumda ne konuşuyoruz?
Doğru düşünmenin kuralı.
Doğru düşünmenin kurallarını konuşuyoruz. Şimdi böyle bir şeye niye ihtiyaç var? Çünkü genelde insanlarla iletişim kurabilmek için nasıl ortak bir dile ihtiyacımız varsa aynı şekilde ortak bir düşünce zeminine, ortak bir algı ve bilgi zeminine ihtiyacımız oluyor. Yani biz bir şeyden bahsediyoruz, karşı taraf başka bir şeyden bahsediyor ama aynı kelimeleri kullanıyor. Mesela bu akla uygun değil. Bunu çok diyoruz. İkimizin bu akla uygun değil derken ki kasıtı farklı. Çünkü akıldan anladığımız farklı. Burada aklı hangi anlamda kullanıyoruz? Veya mesela bu aklen imkansız, bu aklen zorunlu derken aslında aynı şeyi kastetmiyoruz. Çünkü akıl derken aynı şeyi kastetmiyoruz. Ve bunun gibi şeyler. Veya bu bilgi kesin, bu bilgi kesin değil derken neleri kastediyoruz? O yüzden uzun süre konuşup pek bir yere varılamamasının bir sebebi de bu. O yüzden öncelikle doğru düşünmenin kurallarını işlemek gerekiyor ve ortak bir düşünce ve bilgi zemini oluşturmak gerekiyor. Öncelikle bilgiden başlayabiliriz. Doğru bilgi nasıl elde edilir? Yani doğru bilginin yolları, vasıtaları, sebepleri nelerdir? Belki kaynakları nelerdir? Bazı şeylerde de kaynakları diye geçiyor biliyorsunuz. Bunlar nelerdir diye sorduğumuzda tabii İslami epistemolojide çok güzel şeyler var. Kurgular var. Mesela en başta İmam Maturidi'nin Kitab-ı Tevhidi, üstadımız tabii. İmam Maturidi'nin Kitab-ı Tevhid'inde güzel bir bilgi kurgusu var. Ve ondan sonraki birçok İslam alimlerinin kitaplarında zaten bunlar var. Öncelikle her şeyin farkında olarak güzel bir sıralama yapmak gerekiyor. Mesela bizim açımızdan, tabii bütün o verileri göz önünde bulundurarak söylüyorum yani. Bizim açımızdan doğru bilginin 3 tane vasıtası var. Doğru bilginin bizim açımızdan birinci vasıtası, birinci yolu, sebebi, vesilesi nedir?
Akıl.
Akıl. Ne kastediyorsun akıl derken?
Akıl derken bedihi ve evveli bilgilerin kendisinde bulunduğu o cevheri bahsediyorum.
Teknik olmayan bir tabirle söyle.
Bir şeyin doğru olduğunu hükmettiğim his, yeti.
Evet, akıl. Akıl derken herkes başka bir şey kastediyor demiştik zaten. Mesela kimisi akıl derken fizik kurallarındaki o alışkanlığı kastediyor. Mesela diyor ki kanatsız bir şekilde uçmak akla ters diyor. Akla tersten kastettiği aslında âdeten imkansız. Yani alışkanlığa ters. Fiziksel kurallar olarak tabir ettiğimiz o düzen beklentimize ters. Aslında böyle. Yani bir beklentimiz var. Bu beklentiye ters olur. Uçmaz diye bekleriz çünkü. Akla ters derken bazen örfe ters de diyorlar. Mesela değil mi? Yani işte bazen böyle kullanıyor. Mesela diyor ki bu saatte dışarıda gezilir mi? Bu akla ters diyor mesela. Yani buradaki akla tersten kastı ne? Yani örfen beklediğimiz kurallara ters diye. Fakat bizim akıldan kastettiğimiz bu değil. Bizim akıldan kastettiğimiz bu temel verileri duyulardan, haberden ve diğer yollardan gelen verileri anlayıp, işleyip hükme bağlamamızı sağlayan o temel yetimize aslında akıl diyoruz. Normalde böyle. Tabii bunun başka başka tanımları da var. Daha sonra ikinci olarak ne var?
Söyledim aslında. Duyular var. Üçüncü olarak ne var? Beşakıran haber. Aferin sana. Peki akıl, duyular ve haber doğru bilginin kaynağıdır derken, kesin bilginin kaynağıdır derken aslında şunu kastediyorum. Aklın yoluyla gelmeyen, duyular yoluyla gelmeyen, haber yoluyla gelmeyen, bunun dışında kalan diğer yollardan gelen bilgiler kesin, kat'i diye isimlendirilmez. Neler var örnek verebilirsin? Rüya, ilham, keşif veya akli zorunluluk derecesinde olmayan çıkarımlar, tezler, teoriler ve bunlar üzerine kurgulanmış yorumlar ve bunun gibi şeyler.
İlham.
Bunlar nedir? Akli zorunluluk derecesinde değilse tek başına kat'i bir bilgi vermez. Başka delillerle tekrardan görerek, tekrardan başka vasıtalarla desteklenerek ancak olur. Bu sefer de bu kesinlik kendisinden kaynaklanmış olmaz. Yine akıl, duyular ve haberle şey yapılmış olur. Yani mesela şöyle örnek vereyim. Delillere baktım. Sonra dedim ki ha buraya gelip gitmiş olan kişi işte Ahmet'tir, Mehmet'tir, Yunus'tur. Mesela böyle bir ifade kullandım. Bu benim kendi çıkarımım, akli zorunluluk derecesinde değil. Sonra başka şeyler gördüm. Başka haberler bana geldi vesaire ve aynen de yorumumda olduğu gibi gerçekleşmiş olduğunu gördüm. O zaman ne derim burada? Bu bilgi artık kesin oldu fakat benim yorumumdan sebep değil. Yine akıl, duyular ve haberden bir tanesi sebebiyle. O yüzden buna dikkat etmek gerekir. Peki sıradan başlayalım. Akıl ne işler? Mantık ilkelerini işler, akli hükümleri işler, evveli dediğimiz yani önsel bilgileri işler, aksiyomları işler. Akli hükümleri işlediği için de aslında neyin aklen zorunlu, neyin aklen mümkün, neyin aklen imkansız, neyin mutlaka var, neyin kesinlikle yok olduğunu tespit etmemizi sağlıyor ve bunu işliyor. Şimdi mantık ilkeleri. 4 tanedir demiştik. Bu ara bir şey. Aklın işlediği ilk şey mantık ilkeleri. Nedir onlar? Birincisi özdeşlik demiştik. Özdeşlik yani ayniyet, doğru mu? Üçüncü ilkemiz neydi? Üçüncü hal imkansızlığı. Dördüncüsü yeter neden ilkesi. Özdeşlik ilkesi neyi ifade eder?
Ne?
Bir şey kendisinin aynısıdır, özdeştir.
Farklı bir şey oldu.
Bir şey kendisinden farklı bir şey olamaz. A eşittir A'dır vesaire, bu gibi şeyler söyleniyor. Çelişmezlik ilkesi bunun tabi zorunlu bir sonucu yine. Bir şey hem A hem A değil olamaz. Bir önermenin aynı anda hem kendisi hem zıttı doğru olamaz. Bunun gibi şekilde ifade edebiliriz. Üçüncü hal imkansızlığı, bu da ikisiyle beraber bulunan zorunlu bir kural. Bu da bir şey ya A'dır ya A değildir. Yani ya mesela vardır ya yoktur ya şu değildir şeklinde olumlu veya olumsuzluk olarak illaki bir hükümde bulunmalı. Bir şey hem A hem A değil olamaz. Bir şey aynı anda hem var hem yok olamadığı gibi. Peki soru, peki hocam ikisi aynı anda olabilir mi? Yani hem A hem A değil olamadığı gibi. Hem A olmayan hem A değil olmayan. Bu da söz konusu değil. İlla ki ikisinden birisi olacaktır. Buna da üçüncü hal imkansız diyoruz. Peki yeter neden ilkesi, bu da ne ifade eder? Her sonucun yeterli bir nedeni olmalı zorunlu olarak. Bunu ifade ediyoruz. Bunlardan ortaya çıkan zorunlu olarak neler var? Akli hükümler var. Bu akli hükümlerde kaç tane yine? 3 tane. Şimdi bunları dolduralım. Aklen zorunlu olan bir şey. Mesela yeter neden ilkesi açısından bakarsak bu alem sonradan var olduysa bir şeye ihtiyaç duyuyor ya. O zaman bu alemin bir yeterli nedeni bulunmalı. Her sonucun bir yeterli nedeni bulunmalı. O zaman buradan bakarsak alemin sebebi aklen zorunludur mesela.
Veya aklen imkansızlara bir örnek verecek olursak, aklen imkansızlar da mantık ilkelerini çiğneyen şeyler oluyor. Bunlar var olamaz oluyor. Mantık ilkelerini çiğneyen bir şey söyleyelim. Mesela çelişmezlik ilkesini çiğneyen bir şey olarak bir şey aynı anda hem var hem yok olamayacağına göre o zaman dört kenarlı üçgenin bulunması aklen imkansızdır. Niye? Çünkü dört kenarlı üçgen demek, üçgen dördüncü kenarı yok demek. Dörtgen dördüncü kenarı var demek. O zaman aynı anda dördüncü kenar hem var hem yok. Bu imkansız. Neden? Çelişmezlik ilkesini çiğnemiş oluyor. O yüzden aklen imkansız olur. Peki aklen mümkünler mantık ilkeleri açısından zorunlu da değil, mantık ilkeleri açısından çelişik ve tutarsız da değil. O zaman aklen mümkün grubuna girer. Var da olabilir, yok da olabilir. Mesela şu anda dünyada bulunan ağaç sayısının daha fazla olması, daha az olması aklen mümkündür. Mümkündü, şu anki şekilde olmuş. Veya insan sayısının şu ankinden daha fazla, daha az olması mümkündü, şu anki şekilde olmuş. Hiç dünyada insanlık olmayabilirdi. Aklen mümkündü, şu anki şekilde olmuş diye devam edebiliriz. Bunlar da aklen mümkünleri ifade eder. O zaman şunu diyebiliriz. Mantık ilkeleri açısından aklen zorunlu şeyleri ispat ettiğimiz, konuştuğumuz zaman aynı zamanda onun var olduğunu da ispat etmiş oluruz. Veya mantık ilkeleri açısından çelişik, tutarsız olan şeyleri aklen imkansız olarak gösterdikten sonra şu anda onların var olmadığını, bulunmadığını, kesinlikle yok olduğunu da göstermiş oluruz. Buradan da varlığın kategorilerini çıkarmış oluruz aslında. Peki aklen mümkünler? Aklen mümkünler var da olabilir, yok da olabilir. Çelişki oluşturmuyor demiştik. O yüzden bunlar için ayrıca bir delile ihtiyacım var. Yani bir şeyin aklen mümkün olması illa var veya yok olduğunu göstermez. Diğer görme, duyma gibi duyularla veya mütevatir haber gibi vasıtalarla onun varlığını ayrıca kontrol etmem gerekir. Aklen mümkünleri anlamanın bir yolundan bahsetmiştim daha iyi anlamak için. Aklen mümkünleri şöyle anlayabiliriz. Gözümüzün önünde canlandırabildiğimiz şeyler, işte kağıda alıp üzerine çizebildiğimiz şeyler hep aklen mümkündür diyebiliriz. Yani yer çekiminin şu ankinden daha az veya daha fazla olması veya bir insanın tek başına çok yüksek şeyleri kaldırması falan. Bunlar da aklen mümkünün kendi içerisindeki adet kategorisiyle açıklanır. Yani aklen mümkünleri biliyorsunuz 3'e ayırıyoruz. 1. Adeten, yani alışkanlık gereği. Fiziksel kuralları göre göre, daha doğrusu fiziksel olguları göre göre beklentimiz açısından, alışkanlığımız açısından zorunlu olanlar. Adeten vacip, yani zorunlu. 2. Adeten mümkün. 3. Adeten imkansız. Yani aklen mümkün olan şeyler alışkanlığımız ve beklentimiz gereği ateşin işte 10 defa yaktığını gördük. 11. de ateşe tutulduğunda tekrardan yakacağını bekliyoruz. İşte bu beklentimiz aklen mümkün ama adeten alışkanlık açısından zorunlu kategorisine katılabilir. Yani fiziksel kuralları koyduktan sonra, bir düzen tespit ettikten sonra yarın da o şeyin öyle olacağını bekliyoruz. Buna adeten zorunlu diyoruz. Ama öyle olması akli mecburiyet değil. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. O yüzden aklen mümkün diyoruz. O zaman şunu diyebiliriz. Günlük hayatta gördüğümüz her şey, deneyimlediğimiz olgular kendi başına bakıldığında aklen mümkün kategorisine girer. Ama aklen mümkünler adeten zorunlu, adeten mümkün veya adeten imkansız olabilir. Alışkanlık gereği yani. Mesela vasıtasız havada uçmak, bir kanatsız vesaire uçmak aklen mümkündür. Ama alışkanlığımız açısından, adeten beklentimiz açısından imkansızdır diyebiliriz. Bunun örnekleri çoktur zaten. İşte mucizeler, kerametler vesaire bu gruba giriyor.
İşte ayın yarılmasından bahsediliyor ya, ayın yarılması aklen mümkündür. O sahne canlandırılabilir gözümüzün önünde. Bir zorunluluk değil ayın şu anki duruşu. Başka şeyler de olabilir. Aklen mümkün. Fakat adeten imkansız. Alışkanlığımız gereği, beklentimiz gereği Allah'ın yaratma düzenini gördük, alıştık. Tabii Allah'ın varlığını konuşacağız. Alıştığımız için yarın onun nasıl olacağına dair bir beklentimiz var. Buna adet diyoruz. Tamam, ama zorunlu olmayan şeyler. Peki aklen imkansızlar ileride göreceğiz. Allah'ın mesela 2, 3, 4, 5 tane olması aklen imkansız. Neden? İşte mantık ilkeleri açısından tutarsız. Niye? Göreceğiz. İşte bu akli hükümlerden ortaya çıkan kurallara da evveli bilgiler diyoruz son olarak. Yani önsel bilgiler. Bir şey aynı anda hem var hem yok olamaz. Her bütün kendi parçasından büyüktür. Her sonucun bir yeterli nedeni vardır gibi ürettiğimiz o evveliyatlar veya tahsilul hasili batılun mesela, değil mi? Zaten elde olanı bir daha elde edemeyiz. Yani mesela açık bir kapıyı bir daha açamayız işte gibi. Var olanı tekrar var edemeyiz. Önce bir yok olması lazım. Veya ma sebete kidemuhu istihale ademuhu gibi. Yani mesela ezeli olduğu sabit olan bir şeyin ebedi olması da mecburen zorunludur. Yok olması imkansızdır. Bu şekilde ürettiğimiz, daha doğrusu anladığımız o önsel bilgilere de ne diyoruz? Evveli, zorunlu, akli yine kesin kaideler diyoruz. Bunlar çok tabii yani. İleride atıf yapacağız. Mesela bir eser aynı anda iki müessirden gelemez. Buna ne deriz? Evveli bir kaide. Peki akıl bunları işler dedik. Duyular ne işler? Duyular, şimdilik 5 duyumuzdan bahsedelim. Görme, duyma, tatma ve hissetme diyorlar. Yani dokunma ve koklama gibi duyularımız var. Bu duyularla doğrudan o verileri algılamamızı sağlar. Fakat bunun üzerine ayrıca bir çıkarım veya yorum yapmak duyuların konusu değildir demiştik. Yani şu anda dokunduğum ve tadını aldığım bir şey, o anda herhangi bir his almama sebep oldu diye bundan 10 sene sonra aynı şeye temas ettiğimde aynı hissi ve aynı tadı yaşayacağıma dair bir bilgi bana vermez. Duyular anlık olarak o andaki vakıanın verisini bana verir. Bunlara doğrudan veriler diyoruz. Yani ben şu anda ateşe temas ettiğimde oluşan olguya şahit oldum ve bunun hakkında zihnimde, aklımda daha doğrusu bir bilgi kaydoldu. Ha, ateş bu şekildeydi. Böyleymiş. Peki bundan 10 sene sonra ne yaşayacağım ateşle? Bunu bilmiyorum. Bu duyunun konusu değildir. O zaman sizi tuzağa düşürmelerine izin vermeyin. Şu anda bıraktım, bak düştü. Bıraktım, tekrar düştü. O zaman bundan 100 sene önce de, 100 sene sonra da, 1000 sene önce de, 1000 sene sonra da kesinlikle böyle olmalı. Duyularımız bunu söylüyor denmesi doğru değil. Duyularımız bunu söylemiyor. Duyular sadece o anda var olan vakayı bana gösterir. Bunun üzerine yorum yapabiliriz tabii ki de. Zaten adetten onu anladık. Yarın da böyle olacağına dair bilgimiz akli zorunluluk değil, adetsel, alışkanlığa bağlı, beklentiye bağlı bir zorunluluk. Kesin böyle bir şey olacağına dair bir delilimiz yok. Zaten nedensellik probleminde falan bunu konuşacağız. Veya iki şeyin birbirine olan tesiri gibi. Veya determinizm gibi bir beklenti zorunluluğu bizim açımızdan yok. Tevellüt vesaire öyle birçok konuya değineceğiz, tamam. O zaman duyular bize şu anın bilgisini verir. Çok garip yani, mesela bilimselciler var. Pozitivistler, naturalistler, maddeciler, materyalistler falan. Bunlar biz sadece işte gördüğümüz, duyduğumuz alem, doğa bizi bağlar falan diyorlar. Fakat acayip mesela metafizik konularda iddialar ortaya atıyorlar. Bir kere şu andaki kaidelerin geçmişte ve gelecekte aynen çalıştığını veya çalışacağını iddia ediyorlar. Psikolojiye dair, ahlaka dair gözlemin konusu olmayan bazı tavsiyeler ortaya koyuyorlar. Mesela bilim, yani eğer bilim duyular üzerinden, gözlem, deney üzerinden gidiyorsa şu anda durum şudur diye haber veriyor zaten. Fakat onlar durum şöyle olmalı diye bir görüş ortaya atıyorlar ve bu ahlaki yargılar aslında duyulardan gelmeyen başka kabullere, başka delillere dayanıyor mesela. Yine birçok soyut konuda mesela matematiğin birçok, mantığın birçok alanında bir şeyler iddia ediyorlar. Mesela 5 eksi 8 eksi 3'tür. Kimse gerçek hayatta 5'ten 8'e çıkarmadı. Bunlar akli zorunluluklar. Demek ki akli zorunluluklar gibi veya diğer haber gibi vesaire bilgi kaynaklarında inkar edecek herhangi bir sebep yok. Duyular evet bilgi kaynağıdır fakat kendi alanı dışına taşamaz. Duyuların konusu olmayan şeyler duyuların konusuymuş gibi sunulamaz. Bu bir hatadır yani veya kasıtlı yapılıyorsa ilmi bir ihanettir yani. Son olarak haber. Haber de bizim açımızdan kullardan kaynaklıysa mütevatir haber olursa kesin bilgi ifade eder demiş. Haber benim görmediğim yere sanki gözümün uzanıp görmesini, duymadığım yere sanki kulağımın uzanıp duymasını sağlıyor. Mütevatir haber olursa, yani ne demek mütevatir? Her tabakada yalan üzere toplanması aklen imkansız olacak kadar çok sayıda kişinin aktardığı haber olursa, işte İstanbul 1453'te Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildi vesaire. Böyle bir şey olursa ya da Muhammed Aleyhisselam diye birisi yaşadı. Kur'an onun ağzından döküldü ve onun Allah'tan geldiğini iddia etti. Bunlar mütevatir haber. Dolayısıyla Allah'a ve peygamberin hak olduğuna inanmayanlar bile şu söylediğimiz olguda bizimle aynı görüşte olmalı. Yani Muhammed Aleyhisselam yaşadı, Kur'an onun ağzından ortaya döküldü ve bu zamana kadar geldi. Mesela bu nedir? Haberin konusu olan bir bilgidir. Dolayısıyla bu bir tercih şeyi değildir. Bakın iman bir tercihtir. Yani ben Allah'a inanıyorum, teslim oluyorum, Müslüman oluyorum. Bunlar bir tercihtir. Ama o bilginin, yani akıl, duyular veya haberden gelen bilginin kendisi bir tercih değildir. Biz o bilgiye maruz kalıyoruz. Yani Muhammed Aleyhisselam diye birisi gelmiş. Bunu inkar edemezsin. Peygamberlik iddia etmiş. Bunu inkar edemezsin. Evet, peygamberliğin hak olup olmadığını inkar edebilirsin. Onun üzerinden konuşuruz. Fakat sen o böyle bir şey demedi, o böyle bir şey iddia etmedi, öyle birisi yaşamadı dersen bilginin yollarını birbiriyle karıştırmış olursun. Bilginin yollarından haberi reddetmiş olursun ve birçok hususta kendine çelişmiş olursun. Buna dikkat etmek gerek. O zaman haber kendi içerisinde ikiye ayrılır. Birincisi herkes açısından mütevatir haber. İkincisi peygamberliğin delillerini gördükten sonra peygamber olduğu kesinleşmiş, mucizeyle desteklenmiş birisinin verdiği haberler. Yani peygamberin haberi. Mütevatir haber insan kaynaklı haber. Peygamberin verdiği haber aslında Allah kaynaklı bir haber oluyor. O yüzden sanki Allah bize doğrudan bir bilgi ulaştırmış oluyor ve o yüzden Allah'ın bilgisinin doğru olması zorunlu olduğu için biz de onu bilmiş oluyoruz. Peki bilginin kaynakları açısından kabaca özet olarak, tabi bu her birisi ayrı ayrı işlenmeli ama özet olarak aynı dili konuşabilmemiz için ne kastettiğimizi anlamak açısından şimdilik bu kadar yetecektir. Doğru düşünmenin kuralları derken, aynı dili konuşmak derken, ortak bir zeminde bir şeyleri tartışmak derken aslında bunları kastediyoruz. Nice insan bu konularda hata yaptığı için aklen zorunlu olan şeyleri aklen imkansız muamelesi yapıyor. Allah'ın varlığı olamaz. Aklen zorunlu bir şey hakkında bunu söylüyor. Ama aklen imkansız şeyleri mümkün olarak görüyor ve kabul ediyor. Bu acayip. Aynı anda bir şey iki yerde olabilirmiş. Bak şimdi gözlemler yapılıyor. İşte kuantum alanında çalışmalar yapılıyor ve aynı anda bir şeyin iki yerde olduğunu biz tespit ettik. Yani mantığın ilk üç ilkesini kırdık falan diyorlar. Kişi mümkün olanları imkansız, imkansız olanları mümkün, zorunlu olanları imkansız falan zannederek aslında mantığın ilkelerini kırmakla kalmıyor. Kendi kendisiyle de çelişir hale geliyor. Nurettin Sabuni ne diyor mesela Kifaye'de?
Bunlar öyle kurallar ki bunları reddetmekte bile bunları kabul etme vardır. İçinde saklıdır bu. Çünkü mantık ilkeleri bir görüşte olmak, bir fikirde olmak, bir hüküm vermek akabinde zorunlu olarak kabul edilen şeylerdir. Çünkü bir hüküm vermek mantık ilkelerine dayanarak yapılabilir. Örnek vereyim. Mantık ilkelerini reddeden birisine soruyorsun. Sen mantık ilkelerini kabul mü ediyorsun, red mi ediyorsun? Mantık ilkeleri hakkında görüşün nedir? Ben mantık ilkelerini kabul etmiyorum diyor. Kabul etmiyorum bir hükümdür. Nefidir yani. Peki mantık ilkelerini kabul etmiyorsan o zaman seninle anlaştık demektir. Ben de mantık ilkelerini kabul ediyorum. Seninle aynı şeyi söylüyoruz desen adam sana der ki hayır ben sana katılmıyorum. Sen mantık ilkelerini kabul ediyorsun ama ben reddediyorum diyecek. Ben de tekrar edeceğim. Tamam sen mantık ilkelerini reddediyorsun. Ben de kabul ediyorum. İkimiz ortak zeminde buluştuk. Aynı şeyi söylüyoruz. O zaman tartışmaya gerek yok. Diyecek ki yok ya ben mantık ilkelerini reddediyorum. Sen kabul ediyorsun, aynı şeyi söylemiyoruz. Ben bunu ısrar ediyorum. O da ısrar ediyor. Ne yapmış oluyor biliyor musun? Mantık ilkelerini reddetmek, mantık ilkelerini kabul etmek ikisi aynı anda olamaz. İkisi birbirini dışlar. Yani ikisi birbirinin özdeşi değil. İkisi aynı anda olamayacağı için çelişmezlik ilkesi diye bir şey var. Bunun üçüncü bir durumu da söz konusu değil diyerek mantık ilkelerini kabul etmiş oluyor aslında. Ve şunu da yapıyor. Ben mantık ilkelerini reddediyorum çünkü şundan dolayı. Dünyanın en hatalı şeyi budur yani. Ben mantık ilkelerini reddediyorum çünkü şundan dolayı. Mantığın ilkelerini geç, her türlü ilkeyi kabul etti bu adam. Yeter neden ilkesini de kabul etmiş oldu. Her şeyi kabul etti. Bunun inkar edilmesi mümkün değil. Bir insan tek bir kabul, tek bir görüş, tek bir hüküm bildirmekle, tek bir tarafta olmakla aslında mantık ilkelerini kabul etmiş olur, ispat etmiş olur ve savunmuş olur. Kardeşim bizi savunuyor aslında. O yüzden bunların inkarı kişinin kendi kendisine çelişmesi demek. Ve Allah Teala'nın aslında şu sözünü de buradan şey yapabiliyoruz. Yani bu Kur'an eğer başkası katından olsaydı onda levecedu fihi ihtilafen kesira. Yani çok ihtilaflar ve çelişkiler bulurlardı. Gerçekten bu ilahi bir mucizedir. Bir sözün yanlışlığını mantık ilkeleriyle veya kendi arasında çelişmeyle anlayabiliyoruz. Diğerlerinin de tek tek inkar edilmesinde farklı çelişkiler var. Duyuları inkar etmenin, haberi inkar etmenin getirdiği çelişkiler var. Bir tanesini söyleyeyim şimdi, konu bitmiş olarak söyleyeyim. Duyuları inkar eden birisi vardı. Uzun zaman bu konuda çalıştığını ve duyuları inkar ettiğini falan söylüyordu. Ve bu hususta benden daha doğrusu yardım da istedi azıcık açıkçası yani. Yani duyuları inkar ettiğini değil mi? Duyular hususunda şüpheye düşüyorum. O yüzden bana yardım edebilir misiniz? Tamam dedim. Duyuları niye inkar ediyorsun? Çünkü ayı mesela bakıyoruz. Ay işte küçük görünüyor. Aslında başka bir zaman araştırdığımızda, yanına gittiğimizde, bir cihaz gönderdiğimizde onun daha büyük olduğunu görüyoruz. Yani duyularımız bizi yanıltmış diyor. Dedim ki sana uzun uzun konuşacağım ama sadece şunu sormak istiyorum. Sen az önce şöyle bir şey demiş oldun bana. Duyuların yanlış olduğunu duyularımla gördüm. Duyularımın yanlış olduğunu duyularla ispat ettim demiş oluyorsun. Bu nasıl olacak? Yanlışsa o zaman ayın yanına gittiğindeki büyüklüğüne nasıl güvendin? Bunu söyleyince dedi tamam dedi, ben güvenmiş olurum aslında. O zaman duyulara dayanarak verdiğim bir hüküm de duyular yoluyla verilmiş olduğu için kabul sayılıyor. Burada da bir hata var. Tabi bunun ayrıca şeyleri var. Akla dönen yönü var. Bunlar tek tek ispat ediliyor. Mütevatir haber niye doğru olmalı? Akla dönen yönü var. Tek tek ispat ediliyor ama şu anlık bu kadar yetecektir inşallah. Ayrıntılı olarak bunların işlenmesi lazım ama bir sonraki oturumda Allah nasip ederse Allah'ın varlığının delillerinden devam edeceğiz İnşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah.
Çınaraltı Derneği, Allah yolunda önder olacak bir nesil için.